Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi beş yılı Y K S tercih dönemi ile alakalı olarak harita ve kadastro programının incelemesini beraber yapacağız. Ben bununla ilgili arkadaşlar ösym kılavuzunu inceledim ve size bu şekilde bir tablo hazırladım. İsterseniz önce tablolardaki ifadelerle başlayalım. Burada arkadaşlar program kodunu görüyorsunuz. Tercih yaparken de zaten bu kodlar yer alıyorlar. Program adı yani bölümünüzün adları ve okulları yine arkadaşlar burada söz konusu. Ben buraya bir de ili şeklinde bir sütun ekledim arkadaşlar. Çünkü meslek yüksekokullarının arkadaşlar birçoğu il merkezinde olabileceği gibi ilçe merkezlerinde de olabiliyor. Bu karmaşıklığa yer vermeme adına ben illeri de yazmayı uygun gördüm. Şurada öğrenim süresini görüyorsunuz arkadaşlar. iki yıllık olduğunu söylüyoruz. T Y T dediğimiz puan türü, yani temel yeterlilik testinden aldığınız puanlarla ne yapacaksınız arkadaşlar? Bütün iki yıllıklarda bu puan türü geçerli. Tercih yapabilirsiniz. Harita ve kadastro programı için arkadaşlar bu sene tüm üniversitelerde otuz genel kontenjan olduğunu görüyoruz. Başka ekstra kontenjanlar var mı? Bakın bir tane okul birincisi kontenjanı var örneğin Adıyaman için. Başka şehit ve gazi yakınları kontenjanı var. İlerleyen sayfalarda bakarız. Başka var mı? otuz dört yaş üstü kadın kontenjanı var arkadaşlar. Yine depremzede aday kontenjanı var. Özel koşul ve açıklamalar var ki birazdan değineceğim bunlar arkadaşlar. Bir de arkadaşlar geçen yılki iki bin yirmi dört yılına ait Y K S başarı sırası ve en küçük puan yine tablomuzda var. Yani geçen sene bölümü kazananların puanları ve başarı sıralamaları burada var. Yani en son kişinin puanı ve başarı sırası yine tabloda mevcut olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bununla ilgili olarak arkadaşlar normal lise mezunları e, yerleştirme puanıyla tercih yapacaklar. Yani biliyorsunuz bir, bir ham puanımız var. Bir de okul puanı ekleniyor ve yerleştirme puanı oluşuyor. Lise mezunları arkadaşlar bu şekilde ne yapacaklar? Bu puanlarla tercih yapacaklar. Bir de arkadaşlar özel olarak liselerde, meslek liselerinde harita tapu kadastro bölümünden mezun olan arkadaşlar e, harita kadastro iki yıllık bu bölümü tercih ettiklerinde onlara ise arkadaşlar biliyorsunuz ki ek yerleştirme puanı ekleniyor. Yani ek yerleştirme puanıyla ne yapabilir o arkadaşlarımız? Tercih yapabilirler. Dolayısıyla daha avantajlı duruma geçebilirler. Bunu da söylemiş olalım. Liselerde harita tapu kadastro okuyan arkadaşlar Hangi bölümleri seçmeleri halinde ek puanlı yerleştirmeye tabiler, onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar bunun için coğrafi bilgi sistemleri, harita ve kadastro ve tapu ve kadastro bölümleri, yani üç bölüm için ek puanlı yerleştirmeden faydalanabilirler. Kimler, tekrar edelim. Liselerde, meslek liselerinde harita, tapu kadastro bölümü okuyan arkadaşlar sadece ek puanlı yerleştirmelerden faydalanabilir. Diğer arkadaşlarımız ise normal yerleştirme puanıyla yine bu bölümleri ne yapabilir arkadaşlar? Tercih yapabilir. Burada arkadaşlar tercihlerde bir diğer dikkat çeken konu geçen yıllara nazaran ikinci öğretim biliyorsunuz ki artık kaldırıldı. Yani ikinci öğretim ne demek? Akşam eğitimi artık üniversitelerde akşam eğitimi söz konusu değil. Onu da söylemiş olalım. Bir de arkadaşlar tercih yaparken bizim dikkat etmemiz gereken puandan ziyade başarı sıralamaları. Hani başarı sıralamalarını baz alarak yaklaşık tercih oluşturmanız sizin için daha doğru bir tercih imkanı sağlayacaktır. Bir diğer söyleyeceğim nokta, biliyorsunuz ki iki yıllıktan dört yıllık bölümlere dikey geçiş sınavıyla geçiş mümkün arkadaşlar. Bunun için dikey iki yılı bitirdikten sonra e, dikey geçiş sınavına girebilirsiniz. Türkçe ve matematik sorularından oluşan bir sınav olduğunu söyleyeyim. E, bu sınavı da kazanmanız halinde arkadaşlar bölümü yine dört yıllık bölümlere e, taşıma, uzatma imkanınız var. Bununla ilgili de zaten dikey geçiş sınavıyla ilgili de videom kanalda mevcut. Merak eden arkadaşlar onu izleyebilirler. Bir de arkadaşlar tercih yaparken nelere dikkat edin? Onlardan da kısaca bahsedip tablomuza geçelim. Okul yerlerine dikkat etmenizde fayda var. Neden bunu diyorum? Çünkü arkadaşlar sadece illere bakarak tercih yapan arkadaşlar var. Bakıyorsunuz ki evet il belli fakat ilçesinde, okul ilçesinde olabiliyor. Örneğin mesela ne var burada? Bitlis mesela, değil mi? Bakın neredeymiş okul? Tatvan'daymış. Tatvan Meslek Yüksek Okulu'ndaymış arkadaşlar. Afyon neredeymiş? Sandıklı Meslek Yüksek Okulu mesela gibi şeyler söz konusu olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla okul yerlerini tercih ederken arkadaşlar okulların hangi lokasyonda, hangi konumda yer aldığına ne yapalım? Dikkat edelim. Okulların çevresindeki imkanlar nasıl? Yine arkadaşlar araştırmanız gereken bir konu. Bir diğer önemli konu yurt imkanı arkadaşlar. Özel veya devlete ait yurtlar etrafta var mı? Okula mesafesi ne kadar? Sosyal imkanlar mevcut mu? Üniversitelerin akademik kadroları nasıl? Şimdi arkadaşlar tabloya göz attığımızda bakalım. Adıyaman'da arkadaşlar Kahta Meslek Yüksekokulu otuz, yani zaten hepsinin otuz kontenjan olduğunu ifade etmiştik. Geçen yılki başarı sırası yaklaşık bir buçuk milyona yakın oldu görüyorsunuz. Yani bir, yaklaşık bir buçuk milyonuncu kişi T Y T'de buraya ne yapmış geçen sene? Son kişi olarak yerleşmiş. Puan olarak da iki yüz altmış iki puan almış T Y T yerleştirme puanı olarak. Yine arkadaşlar Afyon'da iki tane e, harita ve kadastro bölümü olduğunu görüyorsunuz. Farklı yüksek okullarda bir tanesi Emirdağ'da, bir tanesi de Sandıklı Meslek Yüksekokulu olarak ayrılmış arkadaşlar. Yine bunların başarı sıralama, sıralamaları bir milyon altı yüz bin ve daha iyi diyebiliriz. Yine benzer şekilde arkadaşlar bakalım Antalya'da yine Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu altında sekiz yüz otuz dört bin civarı bir başarı sıralaması var geçen yıla ait. Amasya'da arkadaşlar Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'na yine bir milyon dört yüz bin bandında bir sıralama görüyorsunuz. Artvin'e baktığımızda bir milyon altı yüz bin civarı bir sıralama var. Erzurum'da arkadaşlar bir milyon altı yüz yetmiş yedi bin civarında bir sıralama söz konusu. Balıkesir Bigadiç Meslek Yüksekokulu'nda bir milyon iki yüz yirmi iki bin bandında arkadaşlar. Bayburt'a baktığınızda ise sıralama bir milyon dokuz yüz yedi bin lira kadar çıkmış arkadaşlar. Bingöl Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda ise bir milyon beş yüz altmış bir bin dolaylarında geçen sene arkadaşlar. Yine Bitlis'e baktığımızda bir milyon altı yüz kırk sekiz bin olduğunu yine görüyorsunuz. Sıralamanın puanı iki yüz elli, dediğim gibi puandan ziyade bizim için sıralamalar bir tık daha önemli. Burdur Gölhisar Meslek Yüksekokulu'nda ise bir milyon dört yüz seksen bin bandında arkadaşlar bir sıralama söz konusu geçen yılki verilere göre. Diğer sayfamıza geçelim isterseniz. Ben kılavuzdan e, bu bilgileri aldım arkadaşlar. Belki atladığım da olabilir. Siz tercih yaparken bunlara dikkat edin lütfen. Devam edelim. Bursa'da arkadaşlar yine iki tane meslek yüksekokulu olduğunu görüyorsunuz. Bir tanesi Gemlik Asım Kocabıyık, bir diğeri ise İznik Meslek Yüksekokulu. Bakalım bir tanesi dokuz yüz otuz üç bin sıralamayla kapatmış geçen sene. Diğeri ise İznik'teki ise bir milyon yüz yetmiş yedi bin gibi bir sıralama söz konusu arkadaşlar. Adana'da Karaisalı Meslek Yüksekokulu bir milyon iki yüz altmış bin bantlarında arkadaşlar kapatmış. Diyarbakır'da ise dokuz yüz bir binlik bir sıralama mevcut. Tabi bunları söylerken arkadaşlar şuna da dikkat etmenizde fayda var. Geçen yılki kontenjanlar daha fazlaydı e, biliyorsunuz ki bu sefer otuza düşürüldü. Dolayısıyla sıralamaların değişme ve puanların tabii ki yine değişme ihtimali olduğunu göz önünde bulundurmayı unutmayalım. İzmir Meslek Yüksekokulu arkadaşlar yedi yüz otuz dokuz bin ile yaklaşık kapatmış geçen sene sıralama olarak. Düzce'de Kaynaşlı Meslek Yüksekokulu bir milyon üç yüz kırk dört bin bantlarında. Erzincan'da arkadaşlar bir milyon yedi yüz altmış dört bin, Elazığ bir milyon beş yüz yirmi dört bin, Giresun Meslek Yüksekokulu bir milyon dört yüz yedi bin bantlarında. Ankara'da ise bu sıralama altı yüz elli yedi bin civarlarına kadar arkadaşlar yükselmiş gördüğünüz üzere. Devam edelim. Hakkari'de bir milyon altı yüz yetmiş bin gibi bir sıralama söz konusu. Şanlıurfa'da ise bir milyon üç yüz altmış iki bin sıralama var. Siz arkadaşlar merak ettikleriniz olduğu zaman e, videoyu durdurup e, tabloyu ne yapabilirsiniz? Daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Geçiyorum bu sayfayı da.
Diğer sayfaya baktığımızda Hatay Antakya Meslek Yüksekokulu arkadaşlar bir milyon üç yüz bin dolaylarında bir sıralamayla kapatmış. Çorum Osmancık Ömer Derindere Meslek Yüksekokulu bir milyon sekiz yüz binde. Yine Çorum'da bir diğer okul Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda arkadaşlar gördüğünüz üzere bir milyon beş yüz elli iki bin ve bir milyon sekiz yüz doksan sekiz bin gibi iki tane ayrı sıralama var. Burada kargı yazmış. Kargı yani başka kampüste eğitim olacağını alacağınızı söylemek mümkün. Iğdır'da arkadaşlar bir milyon sekiz yüz seksen dört bin bantlarında bir sıralama söz konusu. Isparta'da yine iki tane okul olduğunu görüyorsunuz. Teknik bilimlerde bir milyon yüz elli altı bin sıralama. Diğer Uluborlu Selahattin Karasoy Meslek Yüksekokulu'nda ise bir milyon altı yüz elli sekiz bin sıralama mevcut. Yine Malatya'da arkadaşlar bir milyon iki yüz yirmi beş bin dolaylarında, Hatay'da ise bir milyon dört yüz yetmiş bir bin dolaylarında bir sıralama yine var. Maraş'a baktığımızda arkadaşlar Göksun Meslek Yüksekokulu bir milyon beş yüz kırk iki bin, Trabzon Meslek Yüksekokulu bir milyon kırk bir bin bantlarında arkadaşlar ne yapmış? Geçen seneki en son gelen arkadaşın sıralaması bu şekilde kapatmış. Yine Karaman'a baktığımızda bir milyon üç yüz on dört bin, Kastamonu'ya baktığımızda ise bir milyon altı yüz otuz sekiz bin sıralama olduğunu görüyorsunuz. Devam ediyorum arkadaşlar. Kayseri'ye baktığımızda bir milyon üç yüz yetmiş beş bin, Kırşehir Kaman Meslek Yüksekokulu bir milyon yedi yüz yirmi altı bin, Konya'da arkadaşlar Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda bir milyon dolaylarında ki Konya'da başka da, da okullar var. Kütahya'da Tavşanlı Meslek Yüksekokulu bir milyon dört yüz doksan dört bin, Malatya'da arkadaşlar bir milyon altı yüz yirmi yedi bin, Manisa'da iki tane olduğunu görüyorsunuz. Köprübaşı Meslek Yüksekokulu'na bir milyon altı yüz on bir bin, Sarıgöl Meslek Yüksekokulu'nda ise bir milyon dört yüz doksan beş binlik bir sıralama söz konusu. Dediğim gibi arkadaşlar okulların yerlerine lütfen tercih yapmadan önce bakınız. Mardin'de arkadaşlar bir milyon beş yüz otuz sekiz bin, Mersin'de ise dokuz yüz on yedi bin gibi bir sıralama söz konusu. Tabi bunlar geçen senenin sıralamaları, bu sene ne yapacak bunlar arkadaşlar? Değişecektir. Muğla'ya baktığımızda bir milyon yüz altmış bin, Tunceli'de bir milyon dokuz yüz yirmi bin, yine Tunceli'de bir başka okulda ise bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin sıralama olduğunu söylemek mümkün. Geçiyorum arkadaşlar yine diğer sayfaya. Niğde'de Bor Meslek Yüksekokulu bir milyon dört yüz yetmiş beş bin, Osmaniye'de arkadaşlar bir milyon dört yüz dokuz bin, Samsun Kavak Meslek Yüksekokulu bir milyon üç yüz on dokuz bin, Konya'da yine bakın bir başka okul Güney Sınırı Meslek Yüksekokulu bir milyon yedi yüz altmış altı bin, yine Konya'da Hadim Meslek Yüksekokulu bir milyon sekiz yüz seksen bin, Kadınhanı Faik İçil Meslek Yüksekokulu yine Konya'da bir milyon yedi yüz yetmiş yedi bin, Taşkent Meslek Yüksekokulu bir milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin. Dolayısıyla arkadaşlar en çok kontenjanın farklı okullarda olmak üzere Konya'da yer aldığını söylemek mümkün. Siirt Eruh Meslek Yüksekokulu'nda sıralamamız bir milyon yedi yüz altmış altı bin dolaylarında arkadaşlar.
Sinop'ta bir milyon altı yüz elli bir bin, Tokat'ta bir milyon üç yüz altmış dört bin, Edirne'de bir milyon üç yüz doksan yedi bin, Van'da ise bir milyon yüz altmış beş bin dolaylarında geçen sene kapatmış olduğunu görüyorsunuz. Devam edelim. Bir de arkadaşlar son tarafta bakın dikkat ederseniz bunu farklı renklerle ifade ettim. Daha öncesinde biz Zonguldak'ı söyleyelim bakın. Zonguldak Meslek Yüksekokulu'nda da bir milyon dört yüz yirmi üç bin gibi bir sıralama var. Şimdi arkadaşlar şu üç tane farklı renkle ifade ettiklerim niye farklı renkle ifade ettim? Çünkü arkadaşlar bunlar vakıf üniversitesi, yani özel üniversite. Dikkat ederseniz Trabzon ve İstanbul'da var. Trabzon'da Avrasya Üniversitesi'nde Meslek Yüksekokulu kapsamında harita kadastro söz konusu arkadaşlar. Bakın ücretli, yani paralı bir şekilde para vererek gidebiliyorsunuz. on beş kontenjan ayrılmış. Burslu dört kişi, koşulları vardır. Okulu arayıp öğrenebilirsiniz. Yine yüzde elli indirimli de on kişi alınacak. Yine okulla irtibat kurup arkadaşlar koşulları öğrenebilirsiniz. Bir diğer üniversite Okan Üniversitesi İstanbul'da arkadaşlar. iki kişi genel kontenjan burslu alacak. yüzde elli indirimli ise on üç kişi alım yapacak. Yine İstanbul'da Topkapı Üniversitesi'ne baktığımızda ise arkadaşlar on kişi burslu olarak ve altmış dört kişi de yüzde elli indirimli olarak e, öğrenci alımı yapacak. Onu da söylemiş olduk. Videonun başında da ifade ettiğim özel koşullar vardı biliyorsunuz. Şöyle dikkat ederseniz örneğin bu özel üniversiteler için baktığınız zaman on sekiz değil mi? altmış dört ve yirmi bir. on sekiz, altmış dört, yirmi bir. Diğerlerinde de aynı sayılar var. Bunlar neymiş bakın, özel koşullar. Bu özel koşullar arkadaşlar ÖSYM kılavuzunda ben inceledim. İşte burada da sizin için şöyle yapayım isterseniz. Videoyu durdurup bunları okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bakınız on sekizinci koşulun anlamı, yirmi birinci koşulun ne anlama geldiği, yine benzer şekilde altmış dördüncü koşulun ne anlama geldiği buralarda yazıyor. Bu vakıf üniversiteleri için olan koşullar. Şimdi diğer sayfalara göz attığımızda arkadaşlar şöyle bir geçiş yapalım. Bakın şurada iki yüz elli yedi yazıyor arkadaşlar. Nerede? Van Muradiye Meslek Yüksekokulu Harita Kadastro Programı'nda iki yüz elli yedi özel ve koşul açıklamalar söz konusu. iki yüz elli yedi ne demek? Bakın Devlet Üniversitesi bu. Bakın onları da çıkarttım. iki yüz elli yedi arkadaşlar ne demekmiş bakın. Öğrenciler eğitimlerini Van ili merkez kampüste sürdüreceklerdir. Burayı tercih edecek olan arkadaşlar buna lütfen dikkat etsinler. Bu özel koşul ve açıklamalar çok önemli. Devam edelim arkadaşlar. Şurada elli dört nolu bir özel koşul var. Bakın neredeymiş? Tunceli Pertek Sakine Genç Meslek Yüksekokulu'nda elli dört yazıyor. Hemen bakalım elli dört neymiş? Yabancı dil hazırlık eğitimi Tunceli merkezde sürdürülecektir ibaresi var ÖSYM kılavuzunda. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane daha olması lazım. Evet, şurada bakın kırk yedi var.
Bu arada neymiş? Hatay Antakya Meslek Yüksekokulu arkadaşlar kırk yedi demiş. kırk yediye baktığımızda eğitim ve öğretim Tayfur Sökmen Kampüsü'nde sürdürülecektir ibaresi var. Bunlara lütfen arkadaşlar dikkat edelim. Bölümle alakalı olarak arkadaşlar daha dediğim gibi iki yıllıktan dört yıllıklara dikey geçiş sınavıyla geçiş yapabilirsiniz. Yine iki yıllık mezun olduğunuzda arkadaşlar kamu personeli seçme sınavına girerek memur olma şansınız var. Fakat memuriyet puanlarının biraz yüksek olduğunu ifade etmem gerekiyor. Yani seksen iki seksen üç bantlarında veya daha yüksek bir e, puanla alımlar söz konusu. Bunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. E, onun dışında yine özel sektörde harita kadastro alanında çalışma imkanlarımız mevcut arkadaşlar. Yurt dışında da yine bu imkanlar var. Tabi burada özelde arkadaşlar özellikle çalışacağınız firma çok önemli. Onu söylemiş olayım. Niye bu örneği veriyorum? Çünkü özel şirketlere baktığımızda ki bizim öğrencilerimizde de benzer durumda olanlar var. Bazı arkadaşlarımız asgari ücret alırken bazı arkadaşlarımız bugünün piyasasıyla altmış bin bantlarında maaş alan arkadaşlarımız da var. Daha düşükleri de var. Yani aralık yirmi iki binle işte ortalama altmış bin diyeyim. altmış bin arasında ne yapabiliyor? Değişkenlik gösterebiliyor. Niye bu kadar fark var? Hem burada sizin tecrübeniz çok önem arz ediyor arkadaşlar. Hem firma çok önemli. Firma para az veriyor da olabilir arkadaşlar. Çok iyi araştırma yapmanız gerekiyor. Hatta parasını zor alan arkadaşlarımız da var. Ben iki durumu da söylüyorum. Bakın, hem koşulları zor olan firmalar var. Hem de koşulları iyi olan çok güzel paralar kazanabileceğiniz firmalar da var. Burada olay biraz da sizin kendinizi geliştirmenizle ve seçeceğiniz firmayla alakalı olarak değişmektedir. Bu konularla ilgili arkadaşlar sorularınız varsa yorum kısmına merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur. Ben hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.